Selam. Anne sütü arttırmak için neler yapmak lazım? Neler yemek, neler içmek lazım? Ben neler yaptım, neler yedim, neler içtim? Onlardan bahsedeceğim. Ve en iyi anne sütü arttırıcılardan biri olan bol probiyotikli boza yapacağım. Onu tadacağız. İlk kez yapıyorum ve ilk kez evde yaptığım bir bozayı yiyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Ee, anne sütü arttırmak için ilk önce bol bol su içmemiz lazım. Dinlenmemiz lazım ve üzülmememiz lazım. Ee, bol bol su içmenin etkisini şöyle gördüm. Her zaman şişemle gezerim. Yine şişemle geziyordum. Ama bebekle ilgilenirken o şişeyi doldurmak çok zor oluyor. E, öyle olunca da dolduramıyorum ve su içemiyorum. E, su içemediğim zamanlar gerçekten sütümün azaldığını fark ettim. Ben de ne yaptım? İkinci bir su şişesi edindim. Şimdi iki tane şişeyle geziyorum evde. Hatta geceleri yatarken benim iki tane şişem var. Eşimin de bir tane şişesi var. Hepsini dolduruyorum, başucuma koyuyorum ve sabaha hepsi bitmiş oluyor. Sabaha kadar üç şişe de bitiyor. Zaten emzirmek de aşırı derecede insan susatıyor. O yüzden su çok önemli. Bir diğeri de dinlenmek dedim. E, dinlenmek de gerçekten bu dönemde çok zor oluyor. Çünkü bebeği birine bırakıyorsun ve sen uyumaya gidiyorsun. Aklın hep onda kalıyor. Ağlıyor içeride ve yatamıyorsun. Bebeği tam uyutuyorum. Diyorum ki yanında ben de birazcık yatayım. Yatıyorum. beş on dakika sonra uyanıyor. Hiç uyumasaydım daha iyi diyorsun. Ya da bazen yine öyle olacak, hadi az uyuyacak diye uyumuyorum başında. Bu sefer iki saat uyuyor, kalkmıyor. Ben de uyumuyorum. Bir şeyler yapmış oluyorum. Uyandığında daha da yoruluyorum. Yani İnşallah dinlenebilirsiniz. Yani dinlenmek o kadar da kolay değil. En önemli arttırıcılardan biri de üzülmemek. O da kendi elimizde değil ama mümkün olduğunca takmamaya çalışacağız. E, şöyle oluyor. Bir ara e, üzülmüştüm. Bir şeyleri kafaya takmıştım. Ve emzirirken sanki benim duygularım bebeğe geçiyor. O da aynı şekilde üzülüyor. O da daha huzursuzlanıyor. Daha ağlamaya başlıyor. Yani bebekle anne arasında bir duygu alışverişi var. Bu sırada süt de ciddi şekilde azalıyor. Ve çocuk zaten huzursuz, sen de huzursuzsun. Süt gelmiyor. Süt gelmeyince daha da huzursuzlanıyor. Üzüntüden kesinlikle kaçmalıyız. Bilmiyorum nasıl yapacağız ama bebeğimiz için yapacağız. Bir de süt arttırmak için yediklerimiz var. Mesela dereotu. Yani yiyorum dereotunu ama otları pek sevmem. Nasıl bir ot süt arttırabiliyormuş onu da aklım almıyor ama yiyorum. Daha sonra badem. Badem de hem süt arttırıcı özelliği vermiş hem de E, sütün kalitesini arttırıyormuş. Onu da günde üç ya da dört kere yiyorum. Ama öyle bariz bir etkisi var. Evet yedim, o yüzden çok arttı ya da yemedim artmadı diyemeyeceğim. Dediğim gibi en önemli şeylerden biri su, üzüntü. Bir de tahin var. Tahinin de hem süt arttırıcı özelliği hem de gaz giderici özelliği varmış. O yüzden bol bol yiyorum onu. Zaten e, çikolata gazı arttırdığı için yemememiz gerekiyormuş. Ben de tatlı isteğimi tahin helvasıyla karşılıyorum. Kesinlikle çok arttırıyor anne sütünü. Daha sonra kimyon var. Kimyonun da gaz giderici özelliği varmış. Yemeklerin içine ayrı koyuyorum. Yerken ayrı koyuyorum. Bir de anne sütünü arttırmak için maltı içecek aldık. Bu ikisini kullandım. Ee, içtim bunları birkaç gün. O birkaç gün içinde başka şeyler de denedim. Bilmiyorum bunlar mı arttırdı, onlar mı arttırdı. Yani çok fazla şey denedim. Sonuçta sütüm arttı. Tatlarından bahsedeyim size. Bu içinde muz, elma, çilek, karışık meyveli içecek diyor. Gerçekten karışık meyveli, meyveli meyve suyu. Öyle bir şey. Tadı gayet güzel. Ama çok şekerli. Bir de bu içeceği kullandım. Promalt. yüzde otuz bir daha az kalorili demiş. Bu da şekerli bir içecek ama içinde bunun daha fazla vitamin mineral var. Ee, içtiğiniz zaman çok fazla susuyorsunuz. Çok fazla da su içiyorsunuz. Dediğim gibi bunları da kullandım. Son olarak geldik bozaya. <laughs> Ben önceden bozayı hiç yemezdim. Hiç sevmezdim. Çocukluğumdan beri hiç tatmadım. Çünkü tadı bana kötüymüş gibi geliyordu. Yine böyle bebeğe süt yetti yetmedi, sütüm geliyor mu gelmiyor mu zamanlarından birindeydik. Annem boza iç dedi. Boza iç, boza iç, boza iç. Sevmiyorum bozayı, içmem dedim. Sonra gitmiş boza almış gelmiş. Yine içmem dedim. Bebeğim ağlarken getirdi bozayı. İç bak bunu, iyi gelecek dedi. Gerçekten sevmiyordum bozayı. Kokluyordum ilk önce. Kokusunu beğenmiyordum. Tadı da kötüymüş gibi geliyordu. Sonra mecbur kalınca bebeğim için ye, içmen lazım Serap bunu dedim. Ve içtim. Güzelmiş tadı. Böyle hafif şekerli, biraz ekşimsi ama gerçekten güzel. Zaten tatlı severim ama çok tatlı tatlıyı sevmem. O yüzden boza tam bana göreymiş. Bu zamana kadar niye yememişim diye kendime bile sordum. Sütü gerçekten arttırıyor ve doğal probiyotiklerden biri. Sezaryen doğum yapan annelerin çocukları probiyotikten yoksun oluyorlarmış. Normal doğum yapan annenin çocukları e, probiyotiği alıyorlarmış doğarken.
O yüzden onlara e, takviye yapılması gerekmiyormuş ama sezaryen yapanlara gerekiyormuş. Ben de bunu duydum. E çocuğa veremeyeceğime göre benim bol bol yemem gerekiyordu. Yoğurt, tarhana, turşu bunları da yiyordum ama bozanın da bir probiyotik olduğunu öğrendikten sonra e, bir de sevince tadını yeme isteğim arttı. Sonra dedim ki ben yapayım bunu. Nasıl yoğurdu evde mayalamak daha iyi, e, bozayı da evde yapmak daha iyi olur diye düşündüm. E şekerli, şeker de bol kalorili. O yüzden bunu balla yapmayı deneyeceğim. Şimdi onu nasıl yaptığımı anlatacağım. Sonra da o bozayı burada tadacağız. İlk kez yaptım ve ilk kez evde yapılan bir bozayı içeceğim. Bakalım nasıl olacak. Söyleyeceğim ama malzemeleri açıklamadan paylaşırım. Bir buçuk bardak bulguru bir gece önceden içme suyu içine döküp e, beklettim. Sabaha kadar beklettim şişsin diye. O bulguru, yarım su bardağı pirinci ve iki buçuk litre suyu düdüklü tencerede iki saat boyunca kaynattım. Onu e, ince bir tel süzgeç yardımıyla süzdüm. Bir su bardağı balın dörtte üçünü onun içine döktüm. İyice karıştırdım. Daha sonra mayalamak için de bir çay bardağı bozayı içine döktüm ve mayaladım. Bu yoğurt mayalama gibi oluyor. Sadece biraz daha sıcak oluyor yoğurttan. İyice sardım. Evin soğuk bir köşesine koydum. Her gün biraz biraz tahta kaşıkla karıştırdım onu. Şimdi dördüncü günün sonuna geldik. Onu şimdi içeceğiz ya da yiyeceğiz. Bir buçuk su bardağı bulgur ve yarım su bardağı pirinci düdüklü tencerede iki saat boyunca kaynattım. Şimdi e, tel süzgeçte süzeceğim. Bir bardağın dörtte üçü kadar bal koyuyorum. Koymuştum, orayı çekmemişim. Şimdi bunu güzelce karıştırıyorum. Mayalamak için de bir çay bardağı kadar boza koyacağım. Aynı yoğurt gibi. Karıştıralım.
Sıcaklığı yoğurt mayalar gibi ama biraz daha sıcak. Bunu streçleyeceğim. Evin serin bir yerinde bir dört gün kadar kalacak. Bakalım dört gün sonra tadı nasıl olacak. Ona göre ya daha fazla tutarım ya da alırım. Her gün tahta kaşıkla karıştıracağım. Böyle streçleyip ve bir beze sarıp evin serin bir yerine koyacağım. Sofra beziyle güzelce sarmıştım. Şimdi onu açacağım. Biraz üstü köpük köpük olmuş. Hani kefirin içinde böyle küçük küçük bir şeyler olur ya, onun gibi bir şeyler var içinde. Size de göstereyim nasıl olduğunu. Kıvamı çok sulu olmuş. Hiç koyulaşmamış. Hı. İçinde küçük küçük böyle bir şeyler var. Ya boza tam karışmadı ya da kefir gibi böyle bir şeyler oluyor mayalamak için. Bilemedim. Ben tadına bakamayacağım. Eşime tadına baktım, gerçekten çok güzel. Bir sen bak, bir de sen dene diyeceğim. Bakalım o ne düşünecek. Duruma göre ben de içerim. Evet, hadi bakalım tat.
Bir tadına bakalım nasıl olmuş. Önce kıvamına bakayım, biraz cıvık olmuş.
Sulu, aynen sulu olmuş.
Sulu olmuş. Hazır aldıklarımız nasıl olur? Löp löp katı katı.
Ha, puding gibi ne güzel.
Onun için bir şey yapılıyordur herhalde.
Evet, biraz.
Onu bir öğrenelim bakalım.
Bir daha suyu nasıl koyuyoruz?
Güzel ha.
Gerçekten mi?
Güzel güzel. Güzel. Şey gibi.
Kameralar oynamıyorsun değil mi?
Hayır canım, ne kamerası. Güzel ya.
Gerçekten.
Üçüncü kaşığı içtim.
<laughs> Hayır, içmezsin sen.
<laughs> Güzel olmuş ama.
İtiraf ediyorum, ben içmedim. <laughs> İlk sana içiyorum.
Güzel olmuş o. Ama nasıl kokuyor, nasıl kokuyor böyle mayalanırken. Karıştırmaya bir defa gittim. Çok kötüydü ama.
Olmuş diyorsun. Ay ben de içeyim, o kadar şey içtim.
Olmuş olmuş.
Tadına baka baka.
Olmuş olmuş, güzel olmuş.
Ama katı yapacağız. Bir dahaki videomuzda katısını <laughs> görürsünüz. Nasıl olmuş bak bakayım. Ya güzel. Evet. Biraz kekremsi ama tatlı da.
Aynen. Kötü değil.
Ama biraz tabii sıvı. Öyle dışarıda gördüğünüz bozalar gibi olmuyor.
Çok tatlı da değil. Daha ekşimsi.
Bu sefer de başka bir tarifle yaparız.
Ölmezdik. <laughs> Bir dakika.
Mayalı ya. Probiyotik. Probiyotik bu arada bu. Mükemmel. Neyse güzel olmuş. Bu içilir. Şifa niyetine en azından. Probiyotik.
Beğendi. Ben de beğendim. Tadını beğendik. Güzel. Aldığımız bozada e, biraz kıvamlı oluyor. Puding gibi oluyor. Bu biraz sulu. Tabii suyunu az koyarsak bu da öyle olabilir. Eğer eşim içmeseydi ben bunu içmezdim. Su gibi ya. Güzel. Ziyan olmaz. İçeriz. Bozayı şimdi dolaba koyacağım. Ee, buzdolabında iki ya da üç gün kalabiliyormuş. Daha fazla kalamıyormuş. Bozuluyormuş. O yüzden o kadar kalacak. Hemen tüketmemiz lazım yani. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.